Sevgili izleyenler, olası bir felaket için insanlığa bir sigorta poliçesi sunmak isteyen bilim insanları, ki daha ne çeşit bir felaket gelebilir başımıza bilemiyoruz, 6.7 milyon türün sperm örneklerini Ay'a götürüp orada saklamayı önermiş. Böylece türlerin varlığını tehdit edecek herhangi bir felakette Ay'a gidip sperm örneklerini alarak yaşamı devam ettirebilecekmişiz. Efendim, öncelikle Ay'a içine zeytinyağlı sarma koyulan dondurma kabı muamelesi yapmak ne kadar yakışıksız bir davranış. Sevgili bilim insanlarına buradan sesleniyoruz. Dolaplarınızda burnumuzu boktan çıkarmayan virüslerinizi saklayacağınıza madem sperm filan saklayın. Onu geçtik, şu hayatta kendimizi iyi hissettiğimiz sayılı şeyler kaldı. Ay romantizmimizi de bizden almayın ya. Ağzına kadar sperm dolu bir gök cismine bakıp sevgilimizle iç geçirmek istemiyoruz. Sevgili izleyenler, Beyoğlu'nda tam Beyoğlu'na yakışır bir gece yaşanmış. Küçük puşt yasakları kapsamında eğlence mekanlarına yapılan baskında bir mekandaki 21 kişiye 66.780 lira para cezası uygulanırken işletmeye de idari para cezası kesilmiş. Biz makarena yapacağız, bırakın bizi diye ekiplere direnen 3 kişi yapılmak istenen dansın modası geçtiği için gözaltına alınmış. Bir müşterinin paniğe kapılıp biber gazı sıkması nedeniyle çevredekiler nefes almakta zorlanmış. Sevgili yetkililer, bakın insanlar ne hale geldi ya. Anksiyete bozukluğu olan insan bile evinde oturamaz hale gelmiş. Sağa sola biber gazı sıka sıka eğlenmeye çalışıyor. Ne yapacağız? Nerede bu aşılar? He? Bir de 66.780 lira neyin cezası ya? Savaşta mıyız? Sevgili izleyenler, İzmir'de yaşayan Selin Çamlıtepe hanımefendiye internetten satın aldığı fırının yerine oyuncak fırın göndermişler. Eskiden biliyorsunuz hıyar ya da patlıcan gibi kalp kırıcı şeyler gönderiyorlardı. Şimdi biraz daha kendilerini geliştirmiş dolandırıcılarımız. Bu hanımefendinin ilk talihsizliği de değilmiş üstelik. Daha önce de bot sipariş vermiş, onda da tuvalet terliği göndermişler. Yani sevgili izleyenler, mavi huydur bende şiiri gibi dolandırılmak da bazen huy olabiliyor. Çamlıtepe hakkını arayacağını söylerken iç hukuk yolları tükenirse İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar başvurmayı düşündüğünü de söylemiş. Bizce yetmez. Madem konuyla ilgisiz mahkemelere gidiliyor, neden insan haklarıyla sınırlı kalalım? Bu cümbüşe herkes dahil olmalı. Lahey'e kadar bu iş taşınmalı ve savaş suçlusu olarak bu insanlar yargılanmalı. Selin Hanım'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ve kırmızı ufak haplardan öneriyoruz. Efendim, tartışmaktan bıkan Ukraynalı bir çift ilişkilerini onarmak adına 3 ay boyunca birbirlerine kelepçeli yaşamaya karar vermişler. Kelepçeli hayata geçtiklerinden beri daha az kavga ettiklerini söyleyen çift ilişkilerini de sosyal medya üzerinden yayınlıyorlarmış. Yani hayatımızda daha salakça çok az şey duymuş olabiliriz. Tuvalet olayı muhtemelen sizin de aklınıza gelmiştir. Ona da açıklık getirmişler. Biri dışarıda beklerken diğeri kapıyı kapatıp içeride zorul zorul ilişkilerinden geriye ne kaldıysa üstüne yapıyormuş.
Sevgili izleyenler, biliyorsunuz ülkemizde geçim sıkıntısından bahsedebilmek için karşı tarafı fakir olduğunuza inandırmanız gerekiyor. Konunun yakınanı çok, neredeyse hepimiz, ama konuşması meşru görünen ne yazık ki çok az. Çünkü bir arabanız ya da akıllı bir telefonunuz varsa direkt konuşma lüksünü kaybediyorsunuz. Dünyanın hiçbir yerinde kriter olarak görülmeyen bu abes kalemlere yepyeni bir kalem daha eklenmiş bir köşe yazarı tarafından. Bebeğinize muhallebi yapmıyor, özel hazırlanmış mama veriyorsanız açlıktan, fakirlikten falan bahsetmeyin diyerek çıtayı giden gelmez dağlarına taşımış bu köşe yazarı. Evden arabaya, arabadan cep telefonuna, son olarak da bebek mamasına uzanan bu fakirlik testinde kalan sayısı kriterler bu kadar düşük olmasına rağmen ne yazık ki her geçen gün artıyor. Yaklaşık 2-3 ay sonraki kriteri de görebiliyoruz. Kıçınızda yaprak değil don varsa konuşmaya hakkınız yok is coming. Efendim ülkemizde LGBT'ler yok sayılırken Amazon cinsiyet ya da cinsel kimlikleri akıl hastalığı olarak nitelendiren kitapları sitesinde satmayacağını duyurdu. Amerikalı e-ticaret devi Amerika Kongresi'ne yazdığı mektupta belirli içerikleri satmama hakkı olduğunu belirterek yapılacak itirazlarında önünü şak diye kesti. LGBT hakları için bayrak sallamalık ülkemizdeki fobik amcalar için küçük bir rahatsızlık sebebi olan bu davranışından dolayı ne yapalım, biz de gidip Amazon'u kutluyoruz. Sıradaki haberimiz onun da mı shaming'i vardı dedirten cinsten. Efendim bir çöpçatanlık uygulamasının anketine göre single shaming, yani bir ilişki içerisinde olmayı tercih etmeyenlere yönelik aşağılamalar koronavirüs pandemisi sırasında iyice artmış. Yalnız oldukları için baskı görenlerin en çok duyduğu lafsa yakında bulursunmuş. Şimdi şu ılık götlülerin hassasiyetine bir bakın ya. Varsa kendine güvenen bayram günü anne baba evine bekleriz. Single shaming'i mumla aratırlar adama. Çocuğumun mürüvvetini göremeden gideceğimin İngilizce tam karşılığı var mı bilemiyoruz ama birçoğumuzun kabuslarında karşılığı olduğundan da eminiz. Bununla da kalmıyor. Anne tarafından uygun görülen adaylarla tanıştırılmaya çalışılması da cabası. Ha oldu da evlendiniz. Aha, asıl shaming'in kralı o zaman başlıyor. Bu sürecin en çok duyulan cümlesi de bize ne zaman bir torun vereceksiniz? Evli arkadaşlar cephesinde ise tam tersi bir baskı var. Aman abi evlenip de ne yapacaksın şeklinde gelen bekarlık sultanlıktır shaming ki onun da Allah ayrı belasını versin. Uzun lafın kısası dertsiz başınıza dert açmayın sevgili ılık götlüler. Single shaming de neymiş Allah aşkına? Sevgili izleyenler, Hıncal Uluç yine birbirinden harika olmayan görüşlerini deforme bir iç çamaşırından merhaba dercesine bizlere aktarmış. Flar adam buyuruyor ki bu ülkede her yıl kaç erkek öldürülüyor biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Çünkü İçişleri Bakanlığı istatistikleri yayınlamıyor. Aha size. Sayın Uluç, şimdi bakın biz sesli düşünüyoruz. Acaba cinsiyet dağılımı yaparsak erkeklerin de ölüm sebebi genelde yine diğer erkekler olabilir mi acaba? Her şey bir yana her gün bir kadın erkek şiddetine kurban giderken ama biz de ölüyoruz, bizim de buralarımız hep uf oldu, hep ama diye mağduriyet yarıştırmak 81 yıllık görmüş geçirmişliğinize hiç yakışıyor mu Allah aşkına?
Lütfen akıl sınırları dışına çıkmadan şöyle o meşhur kahkahanızı aynaya doğru atıp alacağınız reaksiyonun bir provasını yapın ve bizi bu şahane yazılarınızdan mahrum bırakın. Teşekkürler. Hanımlar beyler, Serbest Vuruş bitti.